AutoCAD Evinde YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir AutoCAD videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda çizim araçlarından olan Polygon komutundan sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Polygon komutu çokgen çizimi için kullanacağımız bir komutumuzdur arkadaşlar. Üç kenardan istediğiniz kenarlı çokgenlerin oluşumuna kadar işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Çokgenlerin kullanımında arkadaşlar üç farklı yöntemimiz bulunmakta. İkisini zaten yardım menüsündeki ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Son paragrafa baktığımız zaman ne diyor bizden? Inscribe ve Circumscribe seçenekleriyle iki farklı ne yapabiliyormuşuz? Çokgen oluşturma işlemini gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Inscribe yönteminden bahsedecek olursak, Inscribe yöntemi solda görmüş olduğunuz yöntemdir arkadaşlar. Aynı merkezli ve aynı yarıçap uzunluğuna sahip çokgen ile çemberi kıyasladığınız zaman çokgeninizin köşe noktaları çemberin üzerinde kalıyorsa veya başka bir deyişle çokgen çemberin içerisinde kalıyor ise arkadaşlar bu sizin inscribe yönteminiz olarak karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Tekrar edelim. Aynı merkezli ve aynı yarıçap uzunluğuna sahip çember ve poligonu kıyasladığınız zaman poligonunuzun köşe noktaları çemberin üzerinde ise veya başka bir ifadeyle poligonunuz çemberin içerisinde ise arkadaşlar bu inscribe yöntemiyle çokgen çizmek olmaktadır. Aynı şekilde circumscribe poligonu da tanımlayacak olursak arkadaşlar aynı merkezli ve aynı yarıçap uzunluğuna sahip çokgen ve çemberi kıyasladığınız zaman çokgeninizin kenarları çembere teğet ise veya başka bir ifadeyle poligonunuz çemberinizin dışarısındaysa arkadaşlar bu da circumscribe yöntemi olmuş oluyor. Inscribe yönteminizde çemberinizin içerisinde kalır arkadaşlar poligonunuz. Circumscribe poligonunda ise çemberin dışarısında olacak poligon. Hemen bir örnek yapalım. Poligon komutunu aldım. Poligon komutunun kısa yolu P O L'dir arkadaşlar. Pol Enter çokgen komutunun kısa yoludur. Komutu aldıktan sonra ilk önce sizden kaç kenarlı bir çokgen çizmek istediğiniz sorulur arkadaşlar. sekiz kenarlı bir çokgen çizmek istiyorum. Enter dedim. Daha sonra burada benden poligonumun merkezini tanımlamam istenir arkadaşlar.
Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın Enter End Option diye bir seçenek karşıma çıkıyor. Burada inscribe yöntemimi, yani çemberin içinde kalan poligonumu yoksa circumscribe yöntemini, yani çemberin dışında kalan bir poligon mu çizeceğimi soruyor. Öncelikle inscribe çizelim. Tıkladım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle ekranda yaklaştırayım. Poligonum sekiz kenarlı olarak geldi. Turuncu ekseni takip ettiğiniz zaman arkadaşlar bakın merkezden, poligonun merkezinden ne tarafa doğru gidiyor arkadaşlar? Poligonun köşe noktasına doğru gidiyor. Bakın bu şekilde poligonumun köşe noktasını görüyor buradaki işlemim. Bu benim yarıçap uzunluğum olacak arkadaşlar. yirmi diyelim. Enter dediğim zaman bakın poligonun merkezinden poligonun köşelerine olan mesafem, yani yarıçapım ne olmuş oldu? yirmi olmuş oldu. Tekrar geldim. Hemen poligonumu alıyorum bir kere daha. Yine sekiz kenarlı olsun. Enter dedim. Bir merkez belirleyeceğim. Merkezleri e, aynı doğrultuda yapalım. Tıkladım. Bu sefer Circumscribe yöntemini kullanalım. Bakın bu sefer turuncu çizgimiz ne oldu arkadaşlar? Poligonun kenarının ortasına doğru bir yönlendirme içerisinde görmüş olduğunuz gibi. Yine geldim yirmi yazıyorum. Enter dediğim zaman bakın aynı yarıçap değerlerine sahip iki poligonum bu şekilde karşıma çıkmış oldu. Soldaki yapmış olduğum inscribe yöntemi, sağdaki yapmış olduğum ise circumscribe yöntemi olmuş oluyor burada arkadaşlar. Şimdi bunlarla tanımlamamızda yaptığımız aynı merkezli, aynı yarıçap uzunluğuna sahip çemberlerimizi de bir çizelim arkadaşlar. Buna da yirmi dedim. Bakın inscribe yönteminde poligonunuzun köşe noktaları çemberin üzerindedir arkadaşlar. Circumscribe yönteminde ise poligonun kenarları çembere teğet olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanım gerçekleştirmeniz gerekiyor. Burada şu yanılgıya düşmeyelim arkadaşlar. Mesela elinizde otuz beş yarıçaplı bir çemberiniz var. Bir de poligonunuz var. Yine sekizgen olsun. Aynı merkezli olsunlar. E, inscribe veya circumscribe fark etmez. Inscribe alalım. yirmi diyorum. Enter dedim. Bakın şöyle bir durumda ne yapamazsınız? Bu çember ile poligonu kıyasladığım zaman poligonum çemberin içerisinde kaldığı için inscribe yöntemidir diyemeyiz arkadaşlar. Burada tanımlamayı kesinlikle ihmal etmiyoruz. Aynı merkezli ve aynı yarıçap uzunluğuna sahip poligon ve çemberi kıyaslamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bu şekilde bir kullanıma dikkat etmemiz gerekecektir. Bunu da söylemiş oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar inscribe ve circumscribe yöntemleri ile poligonlarınızı hızlıca oluşturabilmektesiniz arkadaşlar. Bir de şundan bir sizlere bahsetmek istiyorum. Şunları bir temizleyelim. Bir uzunluk alalım. Bakın geldim. Hatta şöyle yapalım. Merkezden karşıya düz bir çizgi çekelim. Yine merkezden köşeye düz bir çizgi çekelim. Bakın şöyle seçimimi yaptım. Burada arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bunlar yarıçapı temsil ettiği için bir de çaplarımızı çizelim. Bakın şu çap, şurada diğer çapım olacak arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bir poligonda inscribe mi circumscribe mı yöntemini kullandığınızı belirlemenin en hızlı yolu size verilen ölçülendirmelerdir. Yani siz kullanırken zaten hangisini kullandığını bilirsiniz. Ama size gelen hazır bir şekilde arkadaşlar mutlaka ölçülendirmeli geleceği için bunun inscribe mi circumscribe mi olduğunu ölçülendirmelerden bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar burada bakın şöyle bir ölçüm yaptığınız zaman bakın burası da kırk, burası da kırk olarak bize verilmiş. Ama şu iki çizgiyi kıyaslayın veya şuradan bir kıyaslama yapalım arkadaşlar. Daha net olsun. Aynı noktaları göstermiş olsunlar. Eğer ki size verilen ölçülendirme arkadaşlar kenardan kenara mı köşeden köşeye mi gösterdiğini belirleyemiyorsanız. Neden? Bakın şöyle geldim. Komutumu aldım. Şu benim neyim arkadaşlar? Çizgilerim. Doğru mu? Şöyle getirelim. Bakın burada arkadaşlar şuna dikkat ediyorum. Ölçülendirme çizgilerim nerede burada? Inscribe yönteminde şu köşeyle şu köşede. Doğru mu? Şuraya geldiğimiz zaman ise ölçülendirme çizgilerim şurayla şurada. Yani aslında şu kenarınız ile şu kenarınız nedir arkadaşlar? Birbirine paralel durumdadır. Burada arkadaşlar eğer ki birbirine paralel olan çokgenlerinizin kenarlarını karşılaştırdığınızda arkadaşlar buradaki köşe noktaları aynı yer ise ne olacaktır? Kenardan kenara poligon olacaktır arkadaşlar. Ama aynı kıyaslamayı yapıyorsunuz. Birinin ölçülendirme noktası burada, diğerinin burada. Yani birinin üstü birinin altı olarak verildiyse buradaki doğrular için arkadaşlar o zaman ne yapmanız gerekiyor? Burada işleminiz inscribe yöntemiyle yapıldığını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın tekrar edecek olursak paralel olan doğruları kıyasladığınızda arkadaşlar köşe noktalarınız birbirine zıt yönlü ise inscribe yöntemidir. Köşe noktalarınız birbiriyle aynı yönlü ise bu da circumscribe yöntemini size vermiş olacak. Bu şekilde inscribe ve circumscribe ile ilgili söyleyeceklerimi tamamlamış oluyorum. Poligon oluşturma konusunda üçüncü bir yöntemim de kenar uzunluğundan faydalanarak poligon oluşturmaktır. Arkadaşlar burada komutunuzu yine alıp kenar sayınızı girdikten sonra bakın center of polygon gelir. Ben burada ne yapmayacağım? Merkez belirlemeyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü ben burada kenardan faydalanmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Herhangi bir merkez belirlemeden komut satırımdaki edge yazan kısmıma tıklayacağım arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra artık ben kenar uzunluğundan faydalanarak poligon çizimini gerçekleştireceğim. Bir başlangıç noktası belirledim ve buna göre ne yapacağım? Bir de bitiş noktası belirleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar olsun? yirmi beş olsun. Enter dediğim zaman bakın artık burada yapmış olduğum poligonumun kenar uzunlukları yirmi beş olmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle bir ölçüm yapalım. altmış beş nokta otuz üç, şöyle bir ölçüm yapalım. altmış nokta otuz altı gelmiş oldu buradaki çaplarım arkadaşlar. Bu yaklaşık olarak otuz üçlerde arkadaşlar. Bu da otuzlarda olmuş oldu. Yani aslında kenar uzunluğuyla çok bir bağlantısı yok burada yapmış olduğumuz işlemin. Bu da benim üçüncü bir poligon çizme yöntemim olarak karşıma çıkmakta arkadaşlar. Burada size verilen şekle uygun olarak veya yapmak istediğiniz tasarıma uygun olarak burada hangisini kullanmak istiyorsanız, kullanmanız gerekiyorsa onu ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kullanabilirsiniz. Böylelikle poligon ile ilgili de sizlere söyleyebileceklerimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geliyorum. Başka bir AutoCAD videosunda daha sizlerle görüşmek üzere.